Şimdi ikinci kaynağımızı, materyali gireceğiz. O da kablo. Buradan tekrar bakalım, hatırlayalım. Kablo materyal cinsindenmiş, birimi metreymiş. Bunu zaten bu initial'ı kim veriyordu? M S Project'in kendisi veriyordu. Bu da grubu, departmanı diye düşünebilirsiniz o kaynağın. Elbette ki kablonun bir departmanı yok ama biz bize bir şey ifade edecek, anlam ifade edecek bir isim vermek istemişiz. Stok demişiz. Gerçekten anlamlı bir isim. Kablonun yüzde yüz zamanını harcaması diye bir şey söz konusu değil. O yüzden boş bırakmışız. Kablonun fazla, mesai saatlerinde ve mesai saatleri dışında ücret de söz konusu değil ama bu sütunu kablonun birim başına maliyeti olarak düşünebilirsiniz. Burada birimiz metre olduğuna göre bir metrenin bir metre kablo on beş lira olarak hesaplanacak demek istiyoruz. Burada da start var. Start ne demek? Arkadaşlar diyelim bir projede ben ambardan dört metre kablo çektim. Kabloyu ne zaman projeye maliyetini yansıtırım? Ambardan çekip projede kullanmaya başladığımda, yani başında o aktivitenin, o task'ın başında yaparım. Dolayısıyla bunların doğrultusunda gelin kablo cinsinden kaynağımızı girelim. Kaynak ismini kablo diye veriyorum. Bu durumda work cinsinden default, yani yerleşik bu olduğu için bunu seçiyor. Fakat kablo için bu doğru değil. Ben materyali seçeceğim. Materyali seçtiğim anda şu sütun doldurulabilir hale gelecek. Burada da birimimiz neydi? Metreydi. Onu dolduruyorum. Kablonun K'sini zaten M S Project kendisi verdi. Grup stok yazdım. Kablonun vaktinin yüzde ellisini, yüzde yüzünü harcaması diye bir şey söz konusu değil. Bu sütuna bir şey girmiyorum. Standart rate ancak bir şey girmem söz konusu olabilir. O da kablonun birimine göre, yani burada metresine göre fiyatı olabilir. Bir metre kablo on beş liraymış. Şunu düzelteyim, on beş liraymış. Overtime rate söz konusu değil. Kullanım başına maliyet söz konusu değil. Buna gelelim arkadaşlar. Burada da biraz evvel anlattığım gibi start, yani ben o task'ta, o aktivitede kabloyu kullandığım anda hemen başlangıçta maliyeti projeme yansıtırım. O yüzden start'ı seçiyorum burada. Kablonun takvimi gibi bir şey söz konusu olmadığı için buraya da bir şey girmiyorum.